Onur dün gece Şehrazat'a evlenme teklif etmiş.
Yapma ya. Evlenme hem de. O zaman bir şey vardı aralarında ikisinin.
Yok canım. Şehrazat'la benim aramda ne varsa Onur'la da onun arasında o vardı.
Olur mu oğlum öyle şey? İnsan durduk yerde evlenme teklif eder mi? Onur bu cesareti gösterebildiğine göre aralarında mutlaka bir şey başlamıştır.
Yok canım öyle bir şey. Allah Allah. Öyle bir şey olsa bilmez miyim?
O zaman Onur'a bravo. O hak etmiş. Sen de topladın mı silahlarını? Çekiliyor musun muharebe meydanından? Aşk savaşı iki rakipten biri ölmeden kazanılmaz Kerem. Temsili ölüm yani. Gerçek anlamda değil. Kerem, aşkından vazgeçme. Senin de silahların var. Kadınların da bayıldığı budur ya. Zaferi kazanan beni de kazanacak diye her iki tarafı da azdırırlar. İki rakipten birinin kalbi sökülmüş. Umurlarında mı?
Bak. Rakibim Onur olmasa ben o aşk meydanında ölürüm de öldürürüm de. Ya. Ama savaştan çekildim.
Hı hı. Anlıyorum. Arkadaşımın aşkı diyorsun.
Öyle.
Ben olsam yine de bu kadar çok pes etmezdim Kerem. Peki Şehrazat kabul etmiş mi?
Cevap vermemiş.
Of. İşte bu kötü. Bir kadın evlenme teklifi karşısında sustuysa kabul etmiş demektir.